Etiket yönetmeliğine dair işte zaten asmışsınız kapıda. Her kapıda olması gerekiyor o bütün menünün fiyatları. Aynı zamanda masalarda da menü bulunması gerekiyor. Zaten yapmışsınız. Lokantaya girmeden önce ne kadar harcama yapacağını görmüş oluyor böylelikle. Zaten yönetmenimizin maksadı da bu tüketicimizi bilgilendirmek. Bu konuda azami fayda sağlamak. Teşekkür ediyorum.
Tamam, vereyim.
Kolay gelsin. Etiket yönetmeliği yaptım. Ticaret Müdürlüğü denetim yapıyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Malumunuz kapının girişine asmışsınız. Evet, gördük. Masaların üzerine koymuşsunuz. Tamamıyla şeye uygun, yönetmeliğe uygun olarak yapmışsınız. Teşekkür ederiz. Biz gene Teşekkür ederim. Şimdi 81 ilinde Türkiye'nin Ticaret Bakanlığı, Ticaret İl Müdürlükleri sürekli olarak denetim yapmaktadır. Malumunuz olduğu üzere hani bir etiket yönetmeliğimiz var. 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanuna istinaden çıkarılmış ve bununla birlikte bu etiket yönetmeliğiyle birlikte bütün lokantalar, kafeler, pastaneler gibi yiyecek içecek hizmeti veren işletmelerde bir etiket bulundurma zorunluluğu var. Böyle kapının üzerine, her kapının girişine menünün fiyatlandırılarak asılması şeklinde bunu denetliyoruz. Hem de masaların üzerinde bulunması gerekiyor. Burada maksadımız tüketicinin en doğru şekilde bilgilendirilmesi, bilinçlenmesi, alışverişini yapmadan, yani yemeğini yemeden önce ne kadar ödeyeceğini bilmesi gibi istifadeler elde etmesidir. Maksadımız budur ve rutin denetimimiz her gün devam etmektedir. Zincir marketlerin yanında bu denetimleri de yapmaktayız. Lokanta denetimlerini.